Evet. Dur saçımı daha düzelteyim de biraz daha yakışıklı. Evet arkadaşlar. Şimdi eserler. Odamız bu arkadaşlar. Bunun son bir aşamalarına bakalım. Herhangi bir sıkıntı var mı yok mu? Onu yaptıktan sonra inceleme gönderelim. Oynanılırsa belki bugün kendi WoW haritamızı oynarız arkadaşlar. Olmadı yarın en geç zaten 3 gün içerisinde biter. Ama tema olarak zaten bitirdik. Şu an daha detaylarına bakacağım. Yani şimdi bir eksik var mı yok mu? Evet arkadaşlar, yeni arkadaşlar odamızın nasıl olduğunu bilmeyen arkadaşlarımız vardır illaki. Bir tekrar anlatmak istiyorum. Şu kısım sizin canlandığınız nokta. Sırayla hepsini zaten ilk giren arkadaşın son giren arkadaşa doğru ilerleyeceğiz. Bu sizin olduğunuz kısım. Şimdi diyebilirsiniz ki bunlar ne? Mesela bunlar ne? Bu ne? Bu ışınlama ne alaka burada diyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar burada yazıyor. Birinci parkur, ikinci yüzme, üçüncü tava, dördüncü uzun atlama. Bunlar ne demek? Diyelim ki arkadaşlar sırayla alıyorum ve zaten her seferinde odayı kurduğum zaman hangi modu, tava modu olsa tava oynayacağız. İşte uzun atlamaysa uzun atlama. Zaten her seferinde odayı tekrar tekrar kuruyorum. Şimdi varsayalım ki parkur modunu oynuyoruz. Bak demiş ki birinci parkur. Ben sizin yukarıdan bir camınızı kıracağım. Sonra bu camı kıracağım. Tamam mı? Atladınız, sırayla buraya gireceksiniz. Buraya girdiğiniz zaman ne oluyor? Aslında ben bunu oynayarak göstersem aslında sizin için daha iyi olabilir. Hemen test aşamasına geçelim. Ben zaten burada canlanıyorum. Siz yukarıda canlanacaksınız. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Aynı zamanda test etmiş olalım. Herhangi bir sıkıntı var mı yok mu diye. Parkur oynayacağız arkadaşlar. Şu an diyelim ki oyunumuz parkur. Geldim arkadaşlar. Sizin camınızı kırdım. 4 kişi aldım. Camı kırıyorum buradan. Geldiniz buraya girdiniz. Tamam, evet parkur doğru. Şimdi arkadaşlar siz direkt bunun içine ışınlanıyorsunuz. Bu ne demek? Bak kapılar kapattık. Bak Felix, hata var. Bu kapının her zaman kapalı kalması lazım. Ben burada durup hem orada oraya girmeni sağlayamam. Bu kapı her zaman kapalı kalacak. Hatta şey yapabilirsin. Bundan iki tane buraya ekleyip biri kapatma biri açma olabilir. Tamam mı? Bunu mutlaka ayarlamamız lazım. Direkt gelip arkadaşlar bunun içinde ışınlanacaksınız. Kaldınız. Herkes 4 kişi yerlerini ayarladı. Doğru mu? Islık çalındığı anda zaten direkt koşmaya başlıyorsunuz. Geldiniz parkur atlıyorsunuz. Şimdi benim ayarlarım olması için ben çok iyi yapamıyorum. Felix'in ayarları bu. Şimdi onun için burada abidik gubidik şeyler yapabilirim. Eğildik buradan. Buradan atladık arkadaşlar. Buradan yere yatıyorsunuz. Tamam, buradan kalktınız. Yine buradan atlıyorsunuz. Bu parkurumuz. Parkuru bir tık zorlaştırdık. Biraz uzattık. Geldiniz arkadaşlar. Yine buradan yere yatıyorsunuz. İlk arabaya binen arkadaşımız kazanacak. Bu kadar basit. Bitti. Arkadaşlar burada zaten diğer adamlar vuran kadar kesinlikle arabadan inmeyeceksiniz. Ben o zaman ne olacak? Ben yukarıda olacağım arkadaşlar. Diğer arkadaşlar bakın buradan geri çıkamıyorsunuz. Burada bir engel var. Tek yönlü. Oradan karşı geçebiliyorsunuz. Buradan geri gidemiyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı?
Diğer arkadaşlar vurdum. Arkadaşlar buradan zaten kaçamayacaklar. Tek kaçabilecekleri yön şurası arkadaşlar. Burada da zaten diğer arkadaşlar vurmadan kazanan arkadaşı buradan geri göndermem için. Aynı zamanda ben de buradan ışınlanacağım. Geldiniz arkadaşlar. Beni nereye ışınladı? Tekrar olduğum yere. Neresi? Mesela diyelim ki buradaki arkadaşlar buraya alacağız sırayla kazanan arkadaşları. Bu arada Felix şu kısımları mutlaka doldur. Şu kısımlar boş kalmasın. Aynı şekilde bu camdan olsun. Şu kısımlar camdan olsun, olur mu? Çünkü neden? Yüzmede her seferinde iki kişi kazanacağı için buralar sığmayabilir. Buraları mutlaka camla doldurman lazım. Hemen onu da söyleyeyim. Arkadaşlar buradan geri çıkamıyorsunuz. Bu tek yönlü. Yani sadece nereden kazanırsan geri çıkarsanız direkt sizi buraya ışınlıyor. Bu birinci. Parkuru anladınız diye düşünüyorum. Başka herhangi bir sorun yok. İkinci olarak ne demiştik? Yüzme. İkinci olarak diyelim ki 10 yeni oynayıp maçımız bitti. Yüzme yarışına geçtik. Yani odayı tekrar kurdum. Eskiden nasıl yapıyorsak. Yüzme camını kurdum. Yine aynı şekilde her seferinde 4 kişi alıyorum. Geliyorsunuz arkadaşlar, ışınlandınız. Ben nereye ışınladı? Şu an camın olduğu yere ışınladı. Yine bak burada cam yine kapanmamış. Bak bunda kalıcı olarak kapanması lazım. Üzerine durduğum zaman değil. Tamam mı? Burayı da mutlaka iki tane istersen buton yap ya istersen bir tane bastığım zaman açılsın, bir tane bıraktığım zaman kapansın. İki tane yaparsan daha iyi olur. Evet arkadaşlar, bu kapılı kapalı olduğunu farz edin. Şimdi hata olduğu için onu hataları şu an söylüyorum düzeltmesi için. Bu kapı kapalı. Neden böyle bir şey var arkadaşlar? Neden bunun içinde canlanıyoruz? Şimdi ben size her seferinde buradan camımızı kırdığım anda işte beni dinleyen var, dinlemeyen var. Direkt oraya soktuğum zaman direkt buraya geleceksiniz arkadaşlar. Herkes yerlerini alacak. İşte ben söylemeden suya atlama muhabbetleri olmayacak. Ortada koşturma muhabbetleri olmayacak. Ben kapıyı kapattığım zaman bazen işte dışarıda kalıyordu, tekrar uğraşıyorduk. Beni çok uğraştırıyordunuz. O açıdan bu kapı her zaman kapalı kalacak. Ta ki ben ıslık çalıp kapıyı açana kadar. Şimdi varsayalım siz bak 4 tane yer var. Normalde birbirimizi blok ediyordunuz, bir şey oluyordu. 4 tane bayağı geniş tuttuk. 4 tane yerimiz var. Ama burada her seferinde 2 kişi kazanacak. 4 kişiden ikisi kazanıp ikisi elenecek. Tamam mı? Hemen onu göstereyim. Varsayalım işte maç başladı. Arkadaşlar geliyorsunuz, suya atlıyorsunuz. Tamam, bakın parkurumuz burada su yüzme yerimiz biraz daha gelişti. Hemen buradan eğiliyorsunuz arkadaşlar. Geldiniz buradan. Suyun altında ilerliyorsunuz. Şimdi burada boğulma muhabbetleri falan olabilir arkadaşlar. Onu artık kendiniz ayarlayacaksınız. Boğulmamanız lazım. Geldiniz arkadaşlar. İsterseniz nefes alın. Bu zaten parkur biraz basitleşiyor. Şunların üzerine atlayamıyorsunuz arkadaşlar. Burada engelimiz var. Burada bir tane görünmez tek yönlü duvarımız var. Ya bunların üzerine atlanmıyor. Ya boşu boşuna uğraşmayın. Geldiniz arkadaşlar. Geldiniz. Yine buradan derinden ilerliyorsunuz. Yukarıya çıkıyorsunuz. Buradan ilerlediniz. Tamam mı? Bu kadar. Bu duvarlar kapalı mı? Tamam, bu duvarlar kapalı. Geldiniz arkadaşlar. Burada tam durduğum yerde arkadaşlar yine bir tane görünmez duvarımız var. Bu duvarda ne? Bakın geldim. Tekrar geri çıkamıyorum. Bakın ne yapıyorsam yapayım geri çıkamıyorum. Bu da neden? Kazanamayan arkadaşlar tekrar suya atladıkları için beni çok uğraştırıyorlardı. Onun için böyle bir şey yaptık. Gelip arabaya bindiniz. Bakın.
Eşitlik olsun diye şimdi ben arabayı bir tane buraya koysaydım haksızlık olur. Kime haksızlık olur? Bakın burada duranlar rahat yapardı. Ama sağda en solda olan arkadaşları mesafesi uzayacağı için arkadaşlar bu ortaya koyamayacaktım. Onun için iki tane yapmam lazımdı. O da nasıl? İki kişi geldi. Birisi girdi buraya. Aynı zamanda diğer taraftan da birisi girdi. Kazandılar. Şimdi buradaki arkadaş gelip buraya getirme olasılıkları falan var. Onunla zaten ben dikkat edeceğim. Herhangi bir şey olmayacak. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle bir şey olabilir. Arkadaş geldi kazandı. Tamam, varsayalım arkadaş geldi kazandı. Birisi kazandı. Biri suyun altında kazandı. Baktı arkadaş kazandı. Bilerek suyun altına çıkmayacak ki ben onu vurmayayım. Burada su derin. Hasar daha sayacağı için bu arkadaşlar vuramayacaktım. Onun için şöyle bir şey yaptık. Bu suyun altında arkadaşlar göremeyeceğiniz görünmez bir şey var. Bakın şuradan etkinleştiriliyor. Ben oraya gittiğim anda otomatik olarak suyun altında birisi varsa otomatik olarak elenecekler arkadaşlar. Ben onları silahla vurma derdinde olmayacağım. Suyun altındakilerden bahsediyorum. Ondan sonra arkadaşlar her seferinde zaten iki kişi alacağımı söylemiştim. Onun için orayı biraz genişletmemiz lazım. O camların mutlaka düzelmesi lazım. Yine buradan camı kırdım arkadaşlar. Geldiniz. Buradan tekrar buraya ışınlandınız. Yine kazanan arkadaşlar buraya zaten sırayla alacağım. Yüzmemiz bu şekilde çok güzel oldu. Hatta yüzmenin yukarıdan kontrolünü de size gösterebilirim nasıl kontrol edeceğini. Ben size şuradan bakacağım arkadaşlar. Şuradan bir kontrol edeceğim veya karşıya geçerim. Bu şekilde kontrol noktam var. Yani benim için daha basit, daha kolay. Herhangi bir sıkıntı olmayacak. Ama şurada şöyle bir sorun var. Şurada bir sıkıntı var arkadaşlar. Bakın Felix şuraya mutlaka ayarlamamız lazım. Benim şimdi zamanım yok. Onun için yapamıyorum. Evet arkadaşlar şuraya geldiğim zaman otomatik olarak o suyun içinde birisi varsa ölecek. Hemen göstereyim buraya nasıl bir şey yapman gerektiğini. Çünkü ben yorgunluktan dolayı bazen kontrolü kaybediyorum. Veya chat'e baktığım zaman görmüyorum. Gelip burada suya düşme olasılığım var, tamam mı? Bunun için nasıl bir şey yapıyorduk? Hemen onu da göstereyim. Onu da yapman lazım. Çok önemli. Şu aynısından. Bak bunun aynısı. Bu kadar yüksekten değil. Bunu şu hizada aynısından o yan taraflarda yaparsan benim için çok iyi olur. Çok zorlanmam. Neden? Şimdi chat'e bakarım. Geri ayağıma takılsın. Aşağı atlamayayım. Ama böyle olursa bakmakta, vurmakta zorlanırım. Biraz daha böyle aşağıda olması lazım. Aynısından oraya yaparsan çok çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar şu kısımda parkur kısmımız da bu şekilde. Buradan bakabilirsiniz. Ben sizi burada zaten gözetleyeceğim. Şimdi şey diyebilirsiniz. Abi mesela şey olabilir. Arkadaşlarınız buradan kaçabilir. Buradan tekrar dışarı atlayabilirler. Bunu da yapamazlar arkadaşlar. Burada yine görünmez duvarımız var. Buradan atlamıyor, katılmıyor arkadaşlar. Yani böyle bir şey. Yani isteseler de kaçamayacaklar. Yani buradan kaçışları yok. Yani beni uğraştırmacı bir lüksleri yok. Yani bu konuda yani kendimi çok düşündüm. Aslında başka bir yayıncılar olursa, yani kendileri bu haritayı oynamak isterlerse onları düşünerek yapılmış bir harita arkadaşlar.
Onun için boyutlar biraz büyük. Umarım inceleme süresinde yeter, herhangi bir sıkıntı olmaz. Yine burada tek yön. Yani buradan herhangi bir yere gidemiyorsun çünkü camı kırdığım anda burada ışınlanıyorsunuz. Evet, şimdi uzun atlamaya geçebiliriz veya parkura geçebiliriz, tava geçebiliriz. Şu an hangisi var sırada? Üçüncü tava savaşı arkadaşlar. Yani 1, 2, 3. Kırdım. Şu an tava savaşına beni yönlendirmesi lazım. Evet. Oo, sesli mi? Çok güzel. Ha, buraya şey eklemişsin. <laughs> Bak bu çok güzel olmuş. Ha, burada da tek yön. Buradan tekrar geri çıkamıyor. Tamam, çok güzel. Burası tava savaşı arkadaşlar. Kazanan arkadaşlar veya işte dörtlü yapmak istediğimiz zaman yine tava savaşını size buraya alacağım. Buradan yine şu kısımlarda görünmez duvar var arkadaşlar. Buradan geçilmiyor. Yine buradan 4 kişiden bir kişi sağa çıkacak. Ben size yine yukarıdan kontrol edeceğim. Burada benim bir tane marketim olması lazım. Marketim nerede? Marketim nerede bilmiyorum. Ha tamam. Buradan tava vermiş direkt. Tamam, çok güzel. Tavayı alıp arkadaşlar direkt zaten size buradan fırlatacağım. İsterseniz pala, isterseniz tava. Bu şekilde çok güzel olmuş. Yine kazanan arkadaşları, yani 4 kişi elendi. Ben bu camı kırdım. Direkt. Aa, burada bir şey eklememişsin. Buraya ıslık eklememişsin. Buraya ıslık eklemen lazım. Felix. Buraya maçın başlatması için bir tane ıslık olması lazım. Tamam mı? Bu çok önemli. Yani herhangi bir ses olsun. Yani bastığım zaman ıslık olsun başlama için. Zaten ben başlayın demeden zaten onlar başlayamazlar. Başlarsa elenirler. Şimdi artık kazandım. Kazanan arkadaş gelip şu yine bu camlardan kıracağım. Buraya geçecekler. Hem koşarak zaman kaybetmeyiz hem de kontrol daha kolay olur diye bu şekilde yaptık. Şimdi hemen uzun atlamaya geçelim. Uzun atlamayı merak edenler vardır illaki. Uzun atlamada kaçıncıydı? Dördüncü. Uzun atlama için geldiniz arkadaşlar. Direkt sizi yukarıya attı. Şimdi burada nasıl olması lazım? Bakın gördüğünüz üzere buradan geri çıkılmıyor. Buradan hiçbir şey yapılmıyor. Yani buraya girdiniz mi bitti. Yani buradan çıkamazsınız. Yine herkes kendi yerini alacak. Buradan. Şunlar üzerine çıkıp atlayanlar olmasın diye karşıda bir tane tahta ekledik gördüğünüz üzere. Şimdi bu üzerine çıkıp üzerine atlamak isteyenler olabilir. Onun için böyle bir tahtamız var. Evet arkadaşlar, yine aşağıda ıslık salından da bu açılacak. Şimdi ben yapamadığım için nasıl yapalım? Ayarlar benim olmadığı için arkadaşlar yapamıyorum. Bu ne? Tabanca mı? Şey nerede? Kanca. Kancayı bulamadım. Neyse, bu geri kalan zaten şuradan gösterebilirim. Herhangi bir sorun yok. Şimdi kapatılmadığı için ben de kaldım orada haliyle. Kancam olsaydı yapardım. Şimdi arkadaşlar ben size şimdi varsayalım kapı atıldı, ıslık çalındı. Hepiniz koşmaya başladınız. Geldiniz. Buradan yine atlıyorsunuz. Atladım, bıraktım. Bitti. Buradan zaten yine sizi kontrol edeceğim. Daha önce nasıl yapıyorsak yine aynı şekilde kontrol ediyorum. Yine burada kapıları açıp kapatma. Buradan açtık. Yok, bu çalışmıyor mu? Bak. Yok, şu an izleme tasarımcı modu olduğu için çalışmıyor arkadaşlar. Yine bu camı kırdım. Hatta onu aslında test edebiliriz. Bir sıkıntı var mı yok mu diye onları mutlaka test etmem lazım. Mutlaka çalışıyordur. Ama test etmem lazım yine de arkadaşlar. Burada görünmez duvar var, ona takıldım.
Bunları test edelim. Burada herhangi bir sorun var mı? Aa, Allah beni kahretmesin. Hayır ya. Hayır. Dur, durun, durun. Bunlar üzerinde atlanıyor mu? Nasıl yapacağız? Yere yat. Elim buton gözükmüyor tasarımda olduğum için. Tamam. Şimdi burada neden geçtim arkadaşlar? Bu duvar tek yönlü. Yani bu taraftan diğer tarafa geçebiliyorsunuz ama diğer taraftan bu tarafa geçemiyorsunuz. Görünmez orada bir tane duvarımız var. Şunu hemen şunu kontrol edecektim. Şimdi bu kapalıydı. Başladı. Kapattık. Bak evet. Bak şu sistemin aynısını şurada yapabilir miyiz? Şu kısımda. Diğer hepsinde, tamam mı? Aynı sistem diğer hepsinde ama tavada bir tane ses olması yeterli. Ben yine buraya gittim. Allah beni kahretmesin. Evet arkadaşlar, kazandınız diyelim. Diğer arkadaşlar elendi. Burada yine her seferinde bir kişi kazanacak. Kazanan arkadaşı direkt buraya alıyoruz. Geldiniz, ışınlandınız. Tekrar aynı noktaya geldiniz. Burada zaten kazanan arkadaşı sırayla buraya alıyoruz. Başka da bir şey kalmadı. Bence modumuz çok güzel. Eksikleri zaten söyledim. Onları yaptıktan sonra inceleme gönderebilirsin. Burada mutlaka maç başladığı zaman burada otomatik kapalı olması lazım. Bu önemli. Onun dışında yine iki tane mavi ve bir şey olsun. Ben girdiğim zaman kapansın, açılsın. Tamam mı? Ondan sonra şurada bir tane mavi noktamız var. O mavi noktanın çapını küçültüp şu hizada yapabilirsin. O hizada olsa aslında daha güzel olabilir. Yani bu sanki biraz çok mu büyük olmuş? Yani biraz küçük olsun, ön kısımda olsun, tamam mı? Çünkü ben arkasından turlamak istersem geçeyim. Yani buradan geçtiğim anda sudan arkadaşlar ölmesin. Onu yapabilirsin. Başka bir şey kaldı mı? Sanki başka da bir şey kalmadı. Bu kadar. Yeni modumuz nasıl olmuş arkadaşlar? Önerileriniz var mı? Abi böyle olsa daha güzel olabilirdi. Daha fazla bir şey ekleyemiyoruz buraya arkadaşlar. Yani bura mod sınırla doldu. Ama ilerleyen zamanlarda M4 Fight, işte Squid Game'in çok güzel modunu yapmak istiyorum. Şimdi üzerinde düşünüyorum nasıl yapabiliriz. Deve düzenin ses gerektirmeden yönetimini yapabiliriz. Onlar zaten düşünün. İlerleyen zamanlarda bakalım nasıl olacak. Bunu inceleme göndeririz bittikten sonra. Onayladıktan sonra zaten arkadaşlar en yakın en kısa sürede bu modu zaten oynarız. Bu kadar. Tamam, herkes güzel diyor. İyi, mükemmel. Bence de öyle arkadaşlar. Zaten çok uğraştık. Yani kötüyse de artık iyi deyin. Banlarım yok size. Yani burada bir haftalık emek var arkadaşlar. Yayın dışında ben uğraşıyordum. Ben yayında olduğum zaman Felix uğraşıyordu, Alfa uğraşıyordu. Eren var. Geçen zaten yayına katılmıştı. Duymuşsunuzdur belki. Şunlar etkileşimde o da yardımcı oldu. Hepinize çok çok teşekkür ederim emeği geçen arkadaşlarım.